Sen şu an nerede duruyorsun?
Balıkesir'de duruyorum ben.
He, hayır, köy hayrına geldin.
Ya Mayıs'tan sonra yaz işini gelirim ben.
Burada yaylan mı var?
Buralıyım aslında.
Tamam.
Ama ben geldim 22 sene oluyor emekli olalı. Yazın buranın havası güzel.
Nereden emekli oldun abi?
Efendim? DS'den.
He, tamam. Tamam. Başına takı olunca ben de imamlıktan emekli oldun zannettim. <laughs> Allah sağlıklı ömür versin.
Çok sağ ol.
Siz nereden geldiniz?
Biz mi?
He.
Biz Sındırgı'nın Düğüncüler köyündeniz.
He, köy hayrına gel.
Hayra geldik buraya. Bayağı 2 sene beri gelmedik. Bugün geldik. Bayağı çok memnun olduk buradan falan. Çok değişmiş.
Güzel değil mi burası çay bahçesi? Bak şöyle gösteren bak.
Şeyimizden çok üstün geçmiş yani. Tahminimizden çok üstün geçmiş.
Evet, güzel.
Çok sağ olsunlar yapanlar, elleri kolları sağ olsun. Çok memnun olduk yani öyle.
Tamam abicim. Hoş geldiniz.
Yani arasak böyle yer bulamayız yani.
Evet, evet, güzel.
Güzel.
Tamam. Abi afiyet olsun. Sen Söğütçüklü müsün?
Söğütçüklüyüm.
Güzel bir ortam madem burada. Köyünüzü biraz kısaca tanısak, köyün hakkında neler söylersin?
Buyur.
Köyünüz hakkında neler söyleyebilirsin?
Vallahi ben o kadar fazla konuşkan bir adam değilim.
Tamam abi. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Tamam. Ay. Ben 7 sene önce geldiğimde burası topraktı. Şu an çok güzel olmuş. Tam köyünüze yakışmış, şöyle bak, kapatmışlar burayı böyle. Düğünler burada mı yapılıyor?
Evet.
Ne güzel, evet.
Hava kış olursa içeride.
Tamam. Yazın burası ideal yani.
Bak, bak.
Afiyet olsun.
Bunu sor buna. Çok bilir bak.
Bir dakika, ona sormadan önce Mehmet Çiftçi'nin adresi gitti mi?
Her şey için gitti o.
Bak, onun oğlu görmüş. Canlı yayına yazmış. Hocam Allah razı olsun demiş. Ekim ayında geldiğimde görüşeceğiz demiş. Annemi gördüm demiş. Köylülerime selam demiş.
Mehmet Almanya.
Mehmet Çiftçi.
Mustafa biraz sonra çekeriz. Mustafa kolay gelsin.
Birazdan. Dedim ki Sadık hocam geldi, canlı yayın yapıyor, boş alandayım. Bildirimi daha yeni düşüyor bana. Daha yeni düştü bildirim.
Mustafa bilmiyordu burada hayır olduğunu.
İnternet çekiyor çekmediği alaka.
Mustafa'ya para lazım. Adnan düğün yapacak.
Abi düğün yapacağız valla.
Mustafa'ya para lazım. Yardım edin Mustafa'ya.
Ama inşallah abi.
Alo. Ya buraya gel aşağı gel buraya aşağı bak ben yoluna.
Hasan reklamını yap dedim bak. Bir tek seni yazdım. Korkmaz Ticaret, Züccaciye pardon. Ekibiyle hazır diye.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hırdavat grubumuzda vardır diyecektim.
Canlı yayın yapıyorum ya, Allah Allah, sıkıntı yok.
Mehmet Bey çektin mi?
Niye?
Mehmet Bey.
Abi onu çekmesek altında özür bulunur onun.
Değil değil. Hırdavat grubumuz Sadık Hocam.
Ha bak YouTube'a video çekiyorum ben söyle. Hırdavat grubu var.
Hırdavat
Zaten Hasan sen bu köylere her zaman geliyordun değil mi?
Sürekli.
Kaç yıldan beri geliyorsun?
20 yıldır geliyorum.
Sındırgı'nın bütün köylerine gidiyorsun herhalde değil mi?
Ana yol boyu genellikle hepsine giriyorum.
Tanımayan yok zaten seni. <laughs> Ben demirciyim deyince sizin Hasan Korkmaz'ı tanıyorum diyorlar bana. Peki başka ne var Hasan?
Hırdavat grubumuz var. Traktör pimlerimiz var. Mapalar var. Anahtar gruplarımız, lokma takımlarımız var.
Ha maşallah evet. Züccaciye grubunu hanımız atıyor zaten.
Aynen. Burada boru ek malzemesi, görülen bütün ürünlerimiz mevcut.
Şöyle göstereyim bak.
Aynen.
Züccaciye grubu var. Kız sen çekmiyorum dur. Havada bugün sıcak olacak Hasan.
Mevsim hocam.
Evet mevsim evet.
Mevsimi.
Yapacak bir şey yok gari. Himmet abi.
Evet.
Kendi köyündesin.
Evet.
Köşe başını kapmışsın vallahi.
Öyle oldu.
Sana torpil mi geçtiler yoksa?
Torpil geçtiler bana.
Nasıl işler? Senin üretim atölyen nerede?
Aa şurada Gençler Kahvesi Demirci yolu üzerinde.
Tamam sonra çeken bir orayı.
Tamam.